Sakar iki saattir havadayız. İndir artık bizi abim, ne olursun.
Tamam tamam inmek üzere, çok az kaldı.
Ya Sakar bak, bizim köy çöle yakın filan değildi. Etrafta çöl gözüküyor. Etrafa baksana.
Ya yakın abi ya, ben biliyorum.
Zaten iki tane suyumuz kaldı. Diğer sular bitti, haberin olsun.
Oo çok stres yapıyorsun, biraz sus ya, çok başımı ağrıttın.
Ya uçağın benzini biterse?
Abi benzin bitmez, ben kattım.
Emin misin koyduğuna benzini?
Ya havada benzin istasyonu mu var, ne yapacağız?
Doğru söylüyorsun, havada benzin istasyonu yok ama korkuyorum gene de, baksana tahtadan.
Abi yakıt bitti.
Nasıl? Nasıl yakıt bitti? Saçmalama Sakar. Sakar kendine gel.
Vallahi yakıt bitti abi, gidiyor.
Hayır, hayır saçmalama Sakar. Hayır düşemeyiz şimdi.
Abi gidiyor.
Hayır, hayır düşmeyelim aşağı ne olur. Sakar bir şeyler yap, bir şeyler yap Sakar.
Yapamıyorum yapamıyorum yapamıyorum, gidiyoruz.
Hayır. Hayır. Allah. Sakar.
Efendim.
Ben sana demedim mi uçağın benzinini doldur diye?
Ya demedim demedim demedim.
Of arkadaşlar ya, görüyor musunuz? Çölün ortasında dımdızlak kaldık. Ne yapacağız şimdi biz?
Abi hayatta kalmaya çalışacağız, ne yapacağız?
He, hayatta kalmaya çalışacağız. Lan iki tane suyumuz kaldı zaten. Bir tane de cheeseburgerimiz var. Bir tane de yumurtamız var. Birazdan yemeğimiz de bitecek.
Ee, kendimize güzel bir barınak yapalım, ne yapacağız şimdi?
Of ya, işin gücün barınak yapmak, onu yapmak, bunu yapmak. Sana var ya güvenmeyeceğim bir daha. Gerçekten güvenmeyeceğim. Yürü etrafı araştıralım. Belki köy falan buluruz. Yürü.
Tamam ya tamam ya, ne kızıyorsun ya?
Arkadaşlar ya kaldık şimdi çölün ortasında. Bu ne lan?
Hı?
Ana bu ne lan böyle?
Abi bu ne, tapınağa benziyor.
Oha bu ne lan böyle? Arka... <gasps> Anam anam zombiye bak. Kaç lan kaç kaç.
Kral zombi kral zombi kral zombi.
Allah nereye geldik lan böyle? Ya Sakar senin yapacağın işin var ya. Saklan saklan görmesinler.
Tamam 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 saklanıyorum.
Arkadaşlar şuraya bakın. Ulan ne bunlar böyle? Durun bakayım yakınlaştıracağım. Oha bir sürü kıyafetli smokinli zombi, bir de kral zombi var. Tapınak da tapınak. Allah konuşuyorlar, aman aman dur bizi duymasınlar. Lan keltoş.
Ha.
Ne yapacağız şimdi?
Abi öldürmemiz lazım bunları.
Ya of nasıl öldüreceğiz? Hemen koşmam lazım. Sakar'ın yanında inşallah beni görmezler. Şöyle. Gel lan buraya gel. Ben sana demedim bundan uçağın benzinini kontrol et diye.
Ya abi ya ne bileyim ben kontrol ettim zannettim.
Of ya arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Sizi unuttum, kusura bakmayın. Videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakayım doktor ailesi, gücünüzü gösterin. Bu videoyu sizden tam tamına bir gün içerisinde beş bin like bekliyorum. beş bin like'ı atarsınız arkadaşlar. Tekme atın, kafa atın, yumruk atın, uçan tekme fırlatın like'a. Neyse.
Yemek yemek.
Sakar, sapanla tavşan mı avlamaya çalışıyorsun abim?
Eee?
Şimdi bu sapanı çekip ben senin kafana vursam ne olur? He?
Ee, yapma yapma yapma.
Kafanı vuracağım az kaldı ha. Bana bak ne yapacağız oğlum? Tapınak var, zombi kral var. Bir sürü zombi gördüm. Milyon tane zombi var orada.
Abi bende bir tane tabanca var, bu işe yarar mı?
Sakar tabanca bende de var, bilmiyorum. Kaç tane şarjörüm var? yedi tane var bende.
Bende on altı Var.
Sakar o kral kocaman oğlum, tabanca mabanca işlemez ona. Nasıl öldüreceğiz o kadar zombiyi? Gel bakayım, gel gel. Aha bir şans bloğu var burada. Koş koş koş.
Ne var?
Dur dur. Sakar dua et de şans bloğundan iyi bir şey çıksın. Hadi açıyorum.
Tamam.
Hop. Ana bir şey çıktı ama ne çıktı bilmiyorum, bakayım.
Kürek çıktı, kürek çıktı herhalde, kürek.
Aha. Oy gel gel gel. Hero Fishing Rod çıktı. Arkadaşlar bu şans oltası, bunu biliyorum. Ama etrafta hiç su yok. Çünkü çöldeyiz. Sakar seni öldüreceğim gerçekten. Gel buraya gel.
Abi burada var, abi burada var.
Sakar.
<laughs>
Bak arkadaşlar ya beni çıldırtıyor, görüyorsunuz değil mi? Bakın şurada bir tane blokta su var. Buradan bana bir şey yakalamaya çalış diyor. Keltoş yürü düş önüme. Önce sen konuşacaksın zombi kralla, yürü.
Hayır ya ben konuşmam, öldürürüm.
Sakar.
Ya tamam ya niye ses veriyorsun, öldürecekler bizi ya. Ya tamam ben gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Yürü. Yürü önden yürü. Bak beni sinirlendiriyorsun, yürü önden. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Vallahi buradan sağ çıkamayabiliriz. Baksanıza bu ne oğlum? Sopası var iki tane, bir sürü de zombi var. Lan buradan nasıl kurtulacağız? Keltoş?
<laughs>
Beni bırakmış arkada. Bak Keltoş, bu sefer gözlüğünü kıracağım ha.
Tamam gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Tövbe bismillah ya. Sen de bana düşman oldun ha.
Sen bizi getirdin buraya. Uçağın benzinini koymamış, sonra bana laf yapıyor. Yürü konuş.
Tamam konuşuyorum, sus ya. Allah'ım yarabbim ya. Hey kral zombi, kral zombi. Sizin ne işiniz var burada?
Sana ne ya? Senin ne işin var peki burada?
Ee, abi biz burada mahsur kaldık ya.
Ha, ne istiyorsun bizden?
Ya bize yardım edebilir misiniz?
Ya ne yardım edeceğim ben size? Siz zombi misiniz sanki?
Tamam tamam tamam. Sus lan sen. Sus. Ee, kralım iyi günler, kolay gelsin, merhaba.
İyi günler, siz kimsiniz?
Ee, biz yolda kaldık. Uçağımızın benzini bitti de vallahi çölde mahsur kaldık. İki tane suyumuz kaldı. Rica etsek bize yardım eder misiniz?
Hayır etmem.
Ben de öyle düşünmüştüm. Teşekkürler, iyi günler. Keltoş yürü.
Sen nereye gidiyorsun?
Gel gel. Arkadaşlar iş başa düştü. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını. Ulan koskoca kral bize niye yardım etsin? Enayi mi oğlum kral?
Enayi.
Ya neye enayi, sus Sakar ya. Orada arkadaşlar toplamda saydığıma göre yaklaşık arkadakilerle beraber yüz tane zombi var.
<laughs>
Yani burası yüzde yüz güvenli bildiğiniz işte tapınak. Buradaki zombileri öldürmemiz gerekiyor. Bana bak, bu tabancalar inşallah işe yarar Sakar. Yoksa seni öldürürüm, biliyor musun?
Tamam işe yarar yarar bunlar. Oyuncak tabanca değil.
Tamam hadi gel, şimdi tek tek zombileri öldüreceğiz uzaktan. Gel gel, tek tek sıkacağız.
O benim işim, o benim işim. İyi izle beni.
Lan zombiler bana bakın, bana bana. Gelin buraya, gel gel. Şşt. Gelin buraya, gelin gelin gelin.
Saldırın!
Oha. Sakar bunlar hareket etmiyor. Ana vurmuyor lan bunlar hiç.
Ulan ne bunlar?
Oğlum bunlar bildiğin mumya lan, böyle hiç hareket etmiyor bunlar. Dur krala vuracağım, bekle. Kralım merhaba.
Ee, ne yapıyorsunuz lan siz orada bana?
Sakar oğlum bu nasıl yüzde yüz güvenli? Gel lan gel. Arkadaşlar zombiler hiçbir şey yapmıyor. Ulan böyle tapınak mı olacak? Gel hemen kralı öldürelim, gel gel. Kralım.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum sizden?
Gel buraya gel.
Hı?
Allah Allah kral saldırıyor. Sapanla vuracağım. Sapanla vuracağım.
Geberin.
Geber lan.
Aha öldürdük.
Aha. Vallahi öldürdük. Arkadaşlar o zaman bundan sonra bu tapınağın abisi benim. Çık lan. Hepsini ben öldürdüm.
Dur dur dur. Artık benimsiniz.
Hepinizi öldürürüm. Benim krallığımdasınız tamam mı lan?
Nasıl lan? Hayır öyle bir şey yok. Bana bakın zombiler. Bundan sonra bu tapınağın kralı biziz, tamam mı? Bizi koruyacaksınız. Anladınız mı?
Sakarınız sakar sakar sakar.
Sakar mı? Ne sakarı ya? Bu keltoş küçük oğlum. Bunu boş verin siz. Beni koruyacaksınız.
Benim benim benim. Hepinizi öldürürüm lan. Benim ismim Sakar. Bilim adamıyım ha. Vallahi hepinizi yok ederim.
Tamam sakar tamam tamam.
Ya of arkadaşlar ya. Gene yaptı yapacağını keltoş. Neyse ben içeri giriyorum. İnşallah içeride kralın hazinesi falan vardır.
Abi gel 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 gel. İçerideki şey, eşyalara bakalım.
Aha. Oha kral zırhı var lan burada. Gel gel.
O ne lan?
Ha, süperstar şey diyor. Dur dur dur. Ha bunu da aldım. Bunu da aldım. Bu ne?
Giy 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 giy. Nasıl bir şey?
<gasps> Sakar, kralın yüzüğünü buldum. Vallahi oha.
Oha, aha elmas elmas.
Keltoş.
He?
Bak yine bütün elmasları sen aldın. Bak senin ayaklarını sıkacağım ha.
<laughs> Elmas çok seviyorum, ne yapayım?
Arkadaşlar yüzde yüz güvenli kale diye geldik. Görmüş olduğunuz gibi kalenin kralı biz olduk. Böyle bir şey olamaz ya. İşte şunları bir giyeyim hızlıca, bakayım nasıl olacak. <gasps> Sakar tipime bak.
Bana ver ya, beni boşsun lan.
Hayır sus, kral benim Sakar. Sen de benim yardımcımsın. Vezirimsin.
Ya benim kral benim ben. Hepinizi öldürürüm ha.
Allah bu kafayı yedi arkadaşlar. Allah kaç kaç kaç. Zombiler bana bakın. Bu sizin kralınız, tamam mı? Ben kralınız değilim. Hadi görüşürüz.
Sakar kral sakar kral emriniz olur.
Allah.
Tamam öldürün bunu, öldürün öldürün bunu öldürün.
<laughs> Arkadaşlar Sakar orada kaldı. Ona ona büyük bir ders olsun. Onu iki gün boyunca orada bırakacağım. Aç susuz ne yapacak, durun bakalım.
Bana yemek bulun, bana yemek bulun, hepinizi öldürürüm, bana yemek bulun.
Tamam kralım vuruluruz.
Heh, hadi gidin, hadi gidin, çalışın, hadi ne yapıyorsunuz yapın.
<laughs> Vallahi girdi oraya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle güvenli bir kale daha önce görülmedi. Zaten baksanıza kale bildiğiniz yani tapınak tapınağa benzemiyor. Baksanıza şuraya. Neyse umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ben de gideyim şu uçağı tamir etmeye çalışayım. İnşallah tamir ederim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdi gidip bir de Sakar'ı çıldırtalım, bekleyin. Taş atacağım tapınağına. <laughs> İyi izleyin şimdi. Tam kapısına vuracağım. Şöyle çekelim sapanı. Hop. Ha, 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 <laughs> tamam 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 bir şey yapmadım. Neyse arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah taş buraya kadar geliyor. Lan manyak, taş atma taş atma.
Kafana vurup geber.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.